Bas ayağını debriyaja düzgün. Gaza da basıyorsun, vitesi takıp ağır ağır çekiyorsun ayağını. Gaza bas ağır ağır. Debriyaja bas bakayım. Otur oğlum.
Ya baba bırak ya bırak.
Otur.
Baba bırak ya.
Dayak yersin ha. Kapıyı çek sıpa.
Ya baba.
Çek kapıyı. Çek kapıyı.
Ya baba ya.
Kapıyı çek. Kapıyı çek. Bas ayağını debriyaja. Erhan sen arabada iner misin? İner misin arabadan? Erhan. Bir köşede biraz dolaşalım.
Tamam. Oğlum çocuk araba sürüyor, başka yerde sürüyor yarım saat.
Ne yapıyor?
Çarpar marpar.
Ne çarpacak görmüyor musun?